Evet, herkese merhabalar. Burası Gülnar, Bozağaç Köyü yakınlarındaki Menekşe Deresi. Şimdi yaban keçilerini burada izliyoruz. Önce dürbünle tespit ettik. Sonra da drone'umuzu havalandırdık. Şu önümüzdeki çalıların içine girdiler 3 tane. Üçü de dişi. Bu çalıların içinde şu an saklanıyorlar. Drone'u gördüler. Sesinden rahatsız oldukları için burada saklanıyorlar. Bu vadi aşağı yukarı bulunduğumuz yerden 300-350 metre uzakta. Büyük bir vadi. Bura vadinin karşı yamacı olmuş oluyor. Biz bir kayadayız şu an. Keçiler de şu ağaçların arasında. Burada yaban domuzları da var. Dere her zaman akmıyor tabi. Arada sırada akıyor böyle mevsimsel. Ama derenin içinde kayalarda sular mevcut. Evet. Keçiler de geliyor şu an. Kendilerini korumak için o mağara var. Küçük bir mağara. Oraya saklandılar. Buradan biraz düz bir yer gibi gözüküyor ama aslında sarp bir yer. İki dişi yetişkin, bir de yavru. Şu an bize bakıyorlar. Drone'u da tedbirli yaklaştırıyorum. Çünkü hemen önlerinde ağaç var. Ağaca değersek oradan drone almak çok zor. Hatta imkansız. O yüzden dikkat ediyoruz. Ama manzarası çok güzel bir yer. Dikkatle şimdi drone'u izliyorlar. Her an tetikteler. Kayalıklarda olduğu için fazla yaklaştıramıyorum. Çünkü orada sinyal kaybolabilir. Drone'da savrulma yaşanabilir. Ardıç da <laughs> arkadan <laughs> sesler veriyor bize böyle. O da heyecanlı bizim gibi.